Adnan Oktar davası hakkında bilinmeyenler. Genç kızlar iftiraya nasıl mecbur bırakıldı? Kumpasçılar ile onların emniyet ve yargıdaki kripto elemanları, genç kızları baskı altına alarak, iftiraya mecbur bıraktılar. Uyguladıkları çirkin yöntemlerden bazıları: cezaevinde pis, küflü, sigara dumanından nefes alınamayan, adım atacak hatta yatacak yeri olmayan, mağarayı andıran, temizlik malzemesi, temizlenecek suyu bile bulunmayan, rutubetli, küflü, yazın sıcak, kışın buz gibi, havasız, bakımsız, fare ve böceklerle dolu koğuşlara atılarak burada önce sağlıklarını kaybetmeleri sonra ölüme terk edilmeleri. Seri katillerin, saldırganların, psikopatların, ruh hastalarının, azılı kriminallerin, travestilerin ve cinsi sapıkların bulundukları koğuşlara gönderilmeleri. Cezaevi yemeklerinin yenemeyecek kadar kötü, az, küflü ve yanık olması. Cezaevinde hasta olanların düzenli tedavi edilmemesi, kullandıkları ilaçların verilmemesi. Koğuşlarda dövülme, şişlenme, bıçaklanma, şiddete maruz kalma, intihar süsü verilerek öldürülmeye teşebbüs, eziyet, taciz ve hakaretlere uğramaları. Sosyal medyada haklarında cinsel içerikli yalan ve iftiralar yayarak haysiyet, şeref ve namuslarının lekelenmeye çalışılması. Haklarında yapılan çirkin, iğrenç ve tümüyle iftira olan haberlerle bir daha hiçbir işe, herhangi bir sosyal ortama girememeleri. Çalıştıkları iş yerlerine onları rezil eden çirkin ve ahlaksızca iftira mesajları ve mektupların gönderilmesi. Kendilerinin ve ailelerinin tüm paralarına, mallarına, mülklerine, banka hesaplarına el konulması, yiyecek, giyinecek, barınacak, hatta adım atacak bile imkanları kalmayıp, açlıktan, yoksulluktan, hastalıktan sefalet içinde ölmelerinin istenmesi. Ailelerine maddi ve manevi zarar vermelerinin dışında onları öldürmekle tehdit etmeleri. Peki ailesi tarafından el üstünde tutulmuş, arkadaşları tarafından sevilen, ilgi gören, üniversite mezunu, eğitimli, okullarından dereceyle mezun olmuş, gencecik, dünya güzeli kızlar böylesi vicdansız işkence yöntemlerine nasıl dayansın? Hayatta kalabilmeleri için iftira atmak dışında başka bir seçenekleri yoktu. Eğer baskı altına alınıp çaresiz bırakılmasalardı, yıllarca severek görüştüğü insanlara asla iftira atmazlardı.